Ve buna inanıyorum dedi. İnancını da sonuna kadar sürdürdü. Ve şimdi de birazdan hemen PKK lideri Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan Sırrı Süreyya Önder için yazdığı mesajı, dün gönderdiği mesajı aktaracağım. Sevgili Sırrı Süreyya Önder'in vefatıyla kalbimize derin bir hüzün çöktü. Çok değerli bir insan, halkların gerçek bir evladıydı. Anadolu ve Türkmen geleneğini büyük bir evladını yitirdi. Coğrafyamızın bütün toplulukları ve halklarımız büyük bir yoldaşını kaybetti. Onun anısına büyük bir saygı duyuyorum. 27 Şubat'ta en son görüşmemizde yapacağımız çağrıya eklediğimiz son cümleyi elleriyle not almıştı ve bizzat okumak istemişti. Barış içinde bir arada yaşamak adına unutulmaz bir çalışkanlığı ve emekçiliği vardı. Yaşanan tüm olumsuzlukları olumluya çevirmek gibi usta bir hünere sahipti. Gerçek bir barış kimliği ve barış kültürüydü. Barışın ve barış sürecinin hepimize kazandıracağını çok iyi biliyordu ve bu onun büyük özlemiydi. Bu umut asla yarım kalmaz. Hepimiz için mühim olan bu ruhu barışa taşımak ve Sırrı Süreyya Önder'in adıyla taçlandırmaktır. Bir kez daha anısına sonsuz bağlılığımı ifade ediyor, değerli ailesine, dostlarına, sevenlerine, tüm halkımıza başsağlığı diyorum. Abdullah Öcalan.